Fıkıh neden gereklidir? Fıkıh, gerçek anlamıyla insanların dünya hayatlarını Yaratanın rızasına uygun biçimde düzenleyerek ahirette kurtuluşa ermelerini sağlayan bir ilim, bir nizamnamedir. Fıkıh ilmi, Müslümanların günlük hayatları için gerekli olan bilgileri içerir. Her yükümlünün itikat ve ahlakla ilgili meselelerin tamamını topluca da olsa bilip tasdik etmesi, ibadet ve muamelelerden de gerektiği kadarının hükümlerini ve adabını öğrenip, hal ve davranışlarını ona göre düzenlemesi gereklidir ve farzdır. Mesela namazın, orucun gerektiği kadar alışverişin fesat ve sıhhatini, zaruri ihtiyaçlar kabilinden olan yiyecek, giyecek ve evlilikle ilgili haram ve helallik durumlarını, ulul emre itaat etmenin lüzum ve vücubunu bilmelidir. Yükümlü bir Müslümanın bunlardan her birini ayrıntılarıyla öğrenmesi farzdır. Hac, zekat ve şirket gibi ibadet ve mali menfaatlerle ilgili dini hükümlerin her zaman ve her kişi hakkında bilinmesi zaruri değilse de, bu tür fıkhi meselelerinde önemi ve gerekliliği açıktır. Madem ki insanın kurtuluşu ve mutluluğu bid'at icat etmekle değil, dine uymakla gerçekleşebilir, nübüvvet ve risaleti apaçık mucizelerle Allahu Teala tarafından desteklenmiş olan şanı yüce son nebi, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allahu Teala'dan almış olduğu ve yıllarca insan ve cinleri davet ederek yayılmasına muvaffak olduğu bu ilahi dinin neden ibaret olduğunu aynen ve hakikaten bilmek gerekmektedir. Bu hakikati anlayıp kavramaksa ancak Hazreti Peygamber'in izlediği yolu, sünneti, nübüvvet haberlerinin ve sünnetin aktarıcıları olan sahabe ve tabiinin hayatlarının, hal ve gidişatlarının hakkıyla bilinmesiyle olabilir. Yusuf el-Heytemi, İmam-ı Azam Ebu Hanife, rahmetullahi aleyhin hayatından Rabbani Esintiler, sayfa 22-23, 18 Ocak Mevlana Takvimi.